Hangi maç, hangi takım olursa olsun bizim kazanmamız gereken maçtı yani. Çünkü ihtiyacımız vardı, çok vardı. Hala ihtiyacımız var puanlara. İyi oynadık yani maçın başından sonuna kadar gayet iyi oynadık. Ve daha da bundan sonraki maçlarda daha da inşallah daha da iyi oynayacağız. Ya bu bizim için bir final maçıydı. Bu birini atlattık. Şu anda daha oynayacağımız maçlar var. Yani işimiz çok zor. Yani o yüzden. Onun bir zor şeyi kolay yere getirmeye çalışacağız yani şu an net. İstekli arzulu çıktık maça yani şeyde çalışıyordu, antrenmanlarımız da gayet iyi gidiyor. Biz de biliyorsunuz yeni geldiğimiz için biz de arkadaşlarımızı iyice tamamen tanımaya çalışıyoruz. O yüzden yani böyle maçları zaten eğer bunun üstünde yapmazsak bizim için sıkıntı olur. Yani şu oynadığımız oyun, Emre Hoca söylemiş zaten takımımızın güzel oynadığını. Böyle bu oyunun üstüne oynamazsak öbür maçlar bizim için sıkıntılı olur yani. Galatasaray maçına bir şey söylemem yani. Galatasaray maçı 3 ihtimalli bir maç. Yani bizim için hedefimiz Galatasaray değil ama o maçta bizim için çok önemli. Oradan alacağımız puan ve puanlar çok çok önemli. Onun için mutlaka bizim şu oynadığımız oyunun üstüne çıkmamız gerekiyor. Ki öbür maçları iyi bir şekilde bitirelim yani.